Ya şu anda bu derginin bir sistemi var. Ya çalışan bir sistem.
Hı.
Yani çalışan saatleri, ya saatlerin niye tamir edilsin falan yani.
Kız ne diyorsun sen? Ben vallahi anlamıyorum seni.
Bir dakika. Bayan çalışanlarımız gereken saygı ve mesafeyi böyle el şakasız bir ortamda
He.
görmek istemekteler ve...
Ne şimdi bu? He?
Hı?
Alakaya çay demle şimdi. Ha? Ne şimdi bu? Vallahi çay mı demleyeyim geleyim şimdi? Ha? Koşa koşa gideyim çay mı demleyeyim? <laughs> Çay mı demleyelim şimdi? <laughs> Ne demleyelim? <laughs>
<laughs> Ya Burhan abi Allah belanı versin ya.
Bana abi deme ama şimdi.
<laughs> Ya Burhan abi güldür bak, güldürünce okuyamıyorum, bir tuhaf oluyorum.
Ama abi deme lütfen.
Ya.
Abi deme bana.
<laughs> Tamam.
<laughs> Lütfen.
Hı. Hı. Bu ofisin belli bir ne bu?
Bakayım. <coughs> Tam neredeydi? Evet. Hiyerarşi. Evet.
Bu ofisin belli bir ondanı var.
Ha.
Herkes de bunu bilen professional insanlar falan yani.
Şimdi buna kim inanır? Kadir İnanır mı? <laughs>
<laughs> Ya Burhan abi güldürme beni ya.
Ne yapayım?
Ya
Geliyor sürekli espri geliyor. <laughs>
<laughs> ya gülmekten okuyamıyorum.
Ama öyle ben sürekli böyle şey yaparım ben ara sıra. Evet, evet.
Birlikte nasıl becereceğiz? Bunları birlikte nasıl becereceğiz?
Mintaksla canım, mintaksla, mintaksla canım, mintaksla, mintaksla canım, mintaksla, mintaksla ama çok güzel espri değil mi? <laughs>
<laughs> Kopuyorum sürekli ya. Mintax ne?
Sen bayağı gençsin değil mi Selin? Kız bebiş, ne anlatıyorsun bana, ne okuyorsun sen şimdi?
İşte bunu buradaki arkadaşlar verdiler.
He.
İşte dediler ki bana sen bu kağıdı ezberle.
He.
Böyle şikayet iyice oku ezberle anla. Böyle şikayet ediyormuş gibi Burhan'a söyle. Burhan da azıcık gözü falan korksun. Sen patron kızı falan yani ya dediler.
He.
Aslında benim bunları sana söylememem gerekiyor da işte artık komşu komşunun hani kurdunun kükülü ne muhtaçtır falan yani o açıdan. Değil mi? <laughs>
Haklısın. Anladım ben seni. Seni maşa yapmışlar kendilerine.
Başa başa başa. Ay çok komik bir insansın Burhan abi. Espri değildi değil mi?
Gelin gelin arkadaşlar. Oturup konuşalım.
Ben size ne dedim bu salak ezber yapamaz diye?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.